Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir cuma sabahından sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, sabaha özel, cumaya güzel bir kahve yorumuyla sizlerle beraberim. Sıkı takipçilerim bilirler, cuma gününe özel okumuş su bakımı yapıp yorumluyorum. Özellikle özel danışmanlıklarda da, genel bakımlarda da ikili ilişkiler hakkında net ve kesin bilgiler verdiğini hatırlatmak istiyorum. Senin de ikili ilişkilerle, aşkla, sevgiyle, evlilikle, ruh ikizinle, kalbindeki, aklındaki kişiyle ilgili problemlerin varsa okumuş su bakımını tercih etmelisin. Özellikle özel bakımlarda, tabii ki genel bakımlarda da. Benden özel bakım almak istiyorsan sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi numaralı hattan bizlere ulaşabilir ve asistanımdan bakımlar, çalışmalar hakkında net bilgi alabilirsin. Ama genel bakımlar için de pozitif enerjilerle videomu sardırmadan izlediğinde niyetini, dileğini aldım, kabul ettim diyebilirsin. Akşam için okumuş su bakımı için niyetlerini, dileklerini, adını, soyadını, özellikle doğum tarihini yorumlara yazarsan akşamki okumuş su bakımına da seni dahil edeceğim. Bu videoya denk geldikten sonra, izledikten sonra abonemsen akşam su bakımına da dahil olacaksın. Haydi bakalım, önce videomuzu izleyip yorumumuzu dinleyelim. Ondan sonra da yorumlara ad, soyad, doğum tarihi ve niyetimizi sabitleyelim. Harf seçelim. Lüleburgaz'ın L'si, Hatay'ın H'si, Adana'nın A'sı, Trabzon'un T'si, Diyarbakır'ın D'si, Niğde'nin N'si, I, I, J harfi. Edirne'nin E'si. Aklındaki kişinin, kalbindeki kişinin, sevdiğin kişinin, niyet ettiğin kişinin adında, soyadında, kendi adında ve soyadında kaç harfle uyumlandığını bizlere yorumlara sabitle. Sana özel cuma sabahına güzel bir yorum olsun diyorum. Şöyle fincan görselini de seninle paylaşmak istiyorum. Yayındaysan gönderdiğim pozitif enerjilerle sana uysun. Can dostum, bir karmaşa var, bir kargaşa var. Duygusal bir durum bu. Yani e, önünü göremiyorsun, belirsizlikler var ve bu durum sende sıkıntılara sebep oluyor. Yani duygusal olarak yaşadığın sıkıntılar kendine yansıyor. Bu da içsel korkuları getiriyor. Bu da ruhsal zorlukları beraberinde getiriyor can dostum. Bununla ilgilen, ilgili yaşanan olumsuzluklar gündemde ve e, bu durumda özellikle yanlış hata yapma olasılığı çok yüksek. Yani mutlaka hayatında dengeyi bulmalısın. Dengeyi sağlamalısın ve mutlaka fırsat yakalayıp değerlendirmelisin. Can dostum, yakından tanıman, aydınlanman, bu dönemi aydınlatman çok ama çok önemli. Hayata bakış açını değiştirmelisin. Hem ailenle, hem sevdiklerinle, hem çevrenle uyum içinde olmalısın. Ancak bu da olması için pozitif düşünmenle olacak. Yani kendine güvenmeli, yani iç sesine güvenmelisin can dostum. İşte o zaman yanılma ihtimalin çok zayıf. İşte o zaman yanılmayacaksın can dostum. Yaşanılan duygular var. Bu duyguları mutlaka dengelemelisin. Eğer sorunlarla, duygularla dikkatlice iyi başarıp dengelersen karşına hiçbir zorluk çıkmayacak. Var olan zorluklar da karşında duramayacak.
Onun için dikkat etmelisin. Hatalara çok açık bir dönemdesin can dostum. Hata yapmamak için direnmeli, zorluklarla savaşmalısın. Ama enerjin yükselecek. İşte enerjinin yükselmesi de yeni başlangıçlar yapmana meydan okuyacak. Yani e, dikkatli olursan başaracaksın. Bazı şeylere uyum sağlamakta zorlanıyorsun. Kuralcısın. Her şey istediğin gibi, dengi dengine, olması gerektiği gibi olsun istiyorsun ama maalesef hayatında düzenli gitmeyen bazı şeyler var. Bu da niyetlerine ulaşmanı engelliyor. Ben hayatında büyük bir engel görmüyorum. Evet, engel var ama özellikle niyetine ulaşmanda hiçbir engel görmüyorum. Kendine, sezgilerine güvenmelisin. Özellikle kendine güvendiğin zaman doğru şekilde ilerleyeceksin. Kararların güzel. Bunlar sana güç verecek. Ve özellikle başarılı bir şekilde bu gücü kullanacaksın. Karar verirken olmayacak diye düşünme. Olacak. Olacak ve büyük gelişmeler yaşanacak. Bu sefer verdiğin kararlar da zekan da asla seni yanıltmayacak. Mantık yolun kuvvetli. Bu süreçte başarıya ulaşmaman mümkün değil. Başarıya ulaşmaman mucize olur. Özellikle hareket etmelisin. Kararlar vermelisin. Bunlar senin için büyük bir artı olacak. Seçici olmalısın ve kendine özellikle ön plana çıkarmalısın can dostum. Yakın zamanda karşılaşacağım bir kişi sana yanlış yapabilir. Ya da son günlerde tanıştığım bir kişi.
Yanlış yaparak dengeni bozmaya çalışabilir. Buna asla ve asla izin vermemelisin. Bu kişinin farkına vardığın an hemen vazgeçmelisin. Bu kişiden hızlıca uzaklaşmalısın. Kimsenin seni kıskanmasına, kimsenin seni üzmesine, canını sıkmasına asla izin vermemelisin. Sen kendi huzurun, kendi mutluluğun için savaş vermeli, sonrasında etrafını, çevreni düşünmelisin. Her daim olduğu gibi benim sizlere her zaman söylediğim gibi önce ben demeyi mutlaka öğrenmelisin can dostum. Şöyle birlikte önce tabağımızı da inceleyelim. Ondan sonra bakıma devam edelim bakalım. Can dostum, ciddi gördüğün şeyler var, ciddi değil. Yani e, ne olur ne olmaz diye e, korktuğun, ne olur ne olmaz diye panik yaptığın şeyler aslında korkulacak bir durum değil. Tam tersine seni güzel haberler bekliyor. Hatta gelen güzel haber e, seni de ilgilendiriyor. Sadece aileni değil. Bu haber seni de ilgilendiriyor, aileni de ilgilendiriyor ve bu gelen haber bereketiyle gelecek. Bir kadın var, seni çekemiyor. Ama bu kadın yeni bir kadın değil, var olan bir kadın, bilinen bir kadın. Bu kadın e, akrabalardan da olsa, eş dosttan da olsa seni çekemiyor. Sevdiğinde, sevmediğinde bir insan olsa bu kadın seni çekemiyor. Ortalığı karıştırmaya çalışıyor. Zaten böyle bir kadın olarak çıkmış. Niyetinde evlilik varsa, hayatında biri varsa da yoksa da Ama dünya evine girmek niyetindeysen aşk evliliği, sana aşk evliliği gözüküyor. Yani mantığınla evlilik yaparsan, mantık evliliği yaparsan sonunda bitecek. Bu evlilik yürümeyecek, haberin olsun. Daha önce evlenmişsen de olabilir, hiç evlenmemişsen de olabilir. Ağzım yandı da desen, aşk karın doyurmuyor da desen, mantığımla evleneceğim de desen, aşk evliliği yapmalısın. Sana aşk evliliği gözüküyor. Mantık evliliği yaparsan sonunda bitecek. Yani kalbinin sesini mutlaka mutlaka dinleyip ona göre kararlar vermelisin. Bir kişiyle aranda var olan kırgınlık, dargınlık, küslük. Aranıza giren soğukluk kısa zaman sonra barışmana vesile olacak bir şeyler yaşanacak. Sen yorumlara küs olduğun, ayrı olduğun kişinin, barışmak istediğin kişinin ismini yorumlara sabitle. Ama bu kişiyle aranda bir konuşma geçecek ve bu konuşmadan sonra bir şeyler değişecek. Yani o konuşmaya bağlı aslında barışıp barışmamanız, ama önden bir konuşma yaşanacak. Eline bir yerden para geçecek ama bu bir yer devlet kapısından gelen bir yerse dikkatli kullanmanda fayda var. Yani bu parayı dikkatli kullanmazsan geldiği gibi elinden çıkacak. Özellikle devlet dairesinden, devletten, devlet kapısından beklediğin bir paraysa aman dikkat. Uzaklardan gelen bir haberim var ama oldukça uzak çıkmış. Senin için önemli bir haber. Yani sana ilk başta ilginç gelmeyebilir, habere sırtını dönmüşsün ama dikkatli düşünürsen, dikkatli anlarsan bu haber iyi haber olacak. Hayatının gidişatını değiştirecek can dostum. Önümüzdeki günlerde Dikkatli olman gereken bir dönem. Çünkü e, sanki böyle birkaç gün seni zor günler bekliyor. Hani e, yıldızının düşük olduğu birkaç gün ve bu dönemde seni zor günler bekliyor. Aslında geçici bir durum ama e, eğer bir zorluk, bir sıkıntı yaşanırsa etkisi biraz devam edebilir. Geçici bir durumu dikkatlice kullanırsan, zor günleri atlatırsan problem yok. Kısa sürede düzelecek. Kısa sürede ferahlayacaksın. Ama dediğim gibi bu dönemi e, hatasız, sıkıntısız atlatman gerekiyor can dostum. İkilemde kaldığın konular var. Özellikle karar veremediğin, özellikle karar vermekte zorlandığın durumlar var. İşte bu süreçte de yaşadığın üzüntüler, öncelikle karar vermen gerektiğini aslında sen de net olarak biliyorsun, biliyorsun ama bir türlü doğru kararlar veremiyorsun. Fakat cesaretinin zirvede olacağı bir dönem. Yani yaptığın girişimler önemli, büyük kapıları açabilir. Bu durumda bir risk yaşıyorsan risk almaktan da korkmamalısın. Özellikle aniden gelişecek şeyler var. Aniden gelişen konuşmalar sadece konuşmada kalmayacak, kaderini bile değiştirecek. Sabırlı olman, kararlı olman, özellikle kazanmanın en önemli prensibi. Sabırlı olursan, kararlı olursan kazanan sen olacaksın. Işık hızıyla ilerleyen işlerim var. Güçleneceksin. Açık ve net olduğun takdirde asla yanlış anlaşılmayacaksın can dostum. Hem kendi sezgilerine güven, hislerine güven, hem de gelecek haberlere güven. Ama hepsini birleştirip kalbinin sesini dinle, ondan sonra kararlar vermelisin.
Can dostum, enerji alıp enerji verdiğini ve bu sayede işlerini yoluna koyduğunu, aldığın teklifleri de mutlaka değerlendirmeni söylüyor benim telvelerim. Duyguların varsa korkma, açığa çıkar. İçindeki sevgiyi karşı tarafa yansıt. Sonuçlar güzel olacak. Ama özellikle hamle yaparak, hamleyle yoluna devam ederek can dostum. Özellikle bugün, şu özel cuma gününde, cuma sabahında duaların semaya yükseldiği, günahların affedildiği, yeni başlangıçların kapılarının açıldığı bir gün olsun. Bugün inşallah ruhunuz arınsın. İnşallah bugün enerjinizi yükseltin can dostlarım. Hangi duaları okursanız güzel enerjilere dönüşeceğini asla unutmayın. Ben ne okuyayım abla diye soruyorsan özellikle tövbe etmeli, bol dualar okumalısınız. Peki ne okuyayım derseniz Ayetel Kürsü derim. En azından bir bardak suya üç felak üç nas okuyun, sonra için. Ama niyetinizde bereket, bolluksa hayatınıza bereket, bolluk, huzur, güzellik girsin diyorsan mutlaka güne özel, cumaya güzel, bu güzel günde tövbeden gelin. Benim suçum var yok değil. Mutlaka tövbeden gelin can dostum. Şifalanacaksınız. Enerjiniz yükselecek. İç huzuru bulacaksınız. Ve hayatınıza hem dönüşüm hem de yükseliş girecek. Özellikle bugün de aradığın enerjiyi yakalayacaksın can dostum. İş ve kariyer alanında bir süredir istediğin gelişmeler varsa ve sen bu gelişmeleri göremiyorsan göreceksin. Yani karşına çok hayırlı iş kapıları açılacak.
Mutlu olacaksın. Aldım, kabul ettim demelisin. İş hayatında beklediğin bir teklif varsa teklif alacaksın. Ve inşallah da bu teklifle başarılı olacaksın can dostum. Sonunda oldu dediğin şeyler var. Kötü günler sona erecek. İnşallah da yeni bir dönem, güzel bir dönem başlayacak can dostum. Bugün güzel bir gün, mübarek bir gün, Cuma günü. Dualarının kabul olduğu bir gün olsun. Hakkında hayırlısı olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Akşam bakımımız, okumuz, su bakımımız. Takipte kalınız. İzlediniz, dinlediyseniz beğen, yorum, paylaş butonundan sonra mutlaka yorumlara söylediklerimi yazınız. Ad, soyad, doğum tarihi, niyetiniz. Yazan gönül dostlarımın akşam bakımında dahil olduğunu hatırlatmak isterim. Kendinize iyi bakınız, hoşça kalınız.